Ta ki bugünü düşünerek ticaretle siyasetimi hiçbir zaman için karıştırmadım. Özel sektördeki çalışmalarım hep Sarıyer'in dışında oldu. Sarıyer'in kaynaklarından meclis üyeliğim olduğum süre içerisinde beni vatandaşın işleri hariç hiçbir arkadaşım belediyede dosya takibi vesaire başka işlerle ilgili görmemiştir, şahit olmamıştır, bilmemiştir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin az önce onu söylemedim, 6,5 yıl ilçe başkanlığını yaptım. Zor bir dönem, kritik bir dönemdi o dönemde. Şu anki mevcut belediye başkanımız Şükrü Genç'le 2008'de bugünleri beraber yaşadık. Yola çıktığı 3 arkadaşından birisiydim ben Mehmet Deniz olarak. Her şeyde Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilçe başkanlığı dönemimde 8 tane seçim atlattık burada ve 8 seçimde de Cumhuriyet Halk Partisi'nin ivmesi sürekli yukarı çıkmıştır. Hem yerel seçim, hem genel seçim, hem Cumhurbaşkanlığı seçimlerde, referandumda en son 2017 referandumda biz Sarıyer'de öyle bir konjektür oluşturduk ki Sarıyer'deki ivmemiz %62'yi bulmuştu. Hayır çıkmıştı Sarıyer'de. Bütün bu çalışmalarda hayat sadece siyasetten ibaret değildi. 2017 yılında aktif siyasete ara verme gereği duydum. Gerek siyasi konjektür, gerek de kendi özel dünyam nedeniyle başka başka hayatta spor var, eğlence var, gezeceksiniz. Yani biz klasik siyasetçi gibi sürekli yani siyasete kendimizi odaklamadık. Başka başka alanlarda faaliyetlerimiz bulundu. Şimdi 50 yıllık Sarıyerli olarak biz bu camiada Sarıyer'in sorunlarını dedik iyi biliyoruz. Sarıyer'in ormanlarını, Sarıyer'in tarihini, işte Sarıyer'in kaleleri, Sarıyer'in koruları, Sarıyer'in coğrafyasına baktığında Sarıyer'in plajları, yani biliyorsunuz Kilyos plajı şu anda Kumköy Mahallesi ismi değişti. Burada eski Türk filmleri çevrilirdi. Ne kadar güzeldi, hatırlarsınız zaten izlerken insan duygulanıyor Sarıyer'in özelliklerini. Ve Sarıyer bunlarla yetmiyor. Sadece tarihi özellikleri, coğrafi özellikleri değil de Sarıyer aynı zamanda bir finans merkezi oldu son yıllarda. İşte Maslak hattında uluslararası sermaye, büyük kurumlar yer aldı ve hatta arsanın en pahalı olduğu yer Sarıyer Türkiye'de ve dünyada da sıralamaya girebilecek noktada şu anda. Rantın en yüksek olduğu yer Sarıyer. Öyle bir yerde de bu işe cesaretle girmek Biraz zor bir iş olduğunu düşünüyorum. Yine Sarıyer'de İstanbul'un ekonominin kalbinin arttığı İstanbul Menkul Kıymetler Borsamız var. İşte Amerikan konsolosluğu, Alman konsolosluğu vesaire falan. Sarıyer çok özel bir yer. Sarıyer gerçekten Boğaz'ın incisi değil, İstanbul'un incisi, İstanbul'un göz bebeği. Eskiden insanlarımız buradan Sarıyer'den İstanbul'a gidiyoruz derlerdi Beyoğlu'na, Beşiktaş'a giderken. Öyle de bir kültür vardır. Sarıyer'in köyü önemlidir. Sarıyer'in köyünün çocuğu önemlidir. Bu noktada bizim bugüne kadar Sarıyer'de gördüğüm en büyük eksiklik benim Sarıyerlilik bilincini maalesef Sarıyer'e yerleştiremedik. Yani 70'li ve 60'lı yıllarda önce Sarıyer'de Ermeniler, Rumlar ve Osmanlı döneminde Türkler birlikte kardeşçe burada dostça bir yaşam sürerlerdi. Daha sonraki 60'lı ve 70'li yıllarda Sarıyer bir göç aldı. Her ilçenin olduğu gibi İstanbul'da Türkiye'nin ekonomik şartlarından dolayı Sarıyer ciddi bir göç aldı bu zamanlar, bu dönemde 70'li ve 60'lı yıllarda. Gelen arkadaşlarımız Anadolu'nun en çok Sivas yöresinden Sarıyer'e gelen oldu. Devamında işte Kastamonu, Samsun, Rize, Orta Karadeniz, Giresun, yani bu bölgelerden buraya göç oldu. Bu arkadaşlarımız genellikle burada yaşarken derneklerini kurdular, şehir derneklerini. Yani şehir dernekleri yetmedi, ilçe dernekleri kuruldu. O da yetmedi, köylerinin de derneklerini kurdu. Biz Sarıyerlilik bilinci, Sarıyerliliği özdeşleştiremedik, bir harmanlayamadık buradaki dostlarımızla. Daha önceki yaşayan gerçekten eski İstanbullularımızla, Ermeni kardeşlerimizle, Rum kardeşlerimizle o harmanı sağlayamadık. O beni çok uzunca zamandır düşündürmüştür ve bunu nasıl yapabiliriz diye sürekli kafamda bir fikir jimnastiği yapma gereğini duydum uzunca yıllardan beri. Ve bu Sarıyerlik bilincini Sarıyer'e yerleştirmek lazım. Sarıyerlik bilinci bir üst bilinç. Bütün bu derneklerin üzerinde Sarıyerlik kültürünü, Sarıyer'in ne olduğunu, yani Sarıyer'de yaşayan, Sarıyer'de doğan, Sarıyer'de çocuğunu eğiten, Sarıyer'de çalışan, Sarıyer'de para kazanıp Anadolu'ya yatırım yapabilirsiniz köyünüze, evet, ama önce burası olması gerekir diye düşünüyorum. Benim en büyük projem Sarıyerlik bilincini Sarıyer'e yerleştireceğiz. Yani Sarıyerlik bilincini Sarıyer'e yerleştirdiğinden birçok sorunu çözebileceğimizi zannediyorum. Çünkü burası çok tezat bir ilçe. Az önce anlattım. Yalılarımız var. Devamında işte büyük rakamlı villalarımız var. Onun bitişiğinde sitelerimiz var. Sitelere gelen arkadaşlarımız da işte milli futbolcularımızın olduğu gibi şeyden sonra genellikle deprem sonra 99 depreminden sonra Sarıyer gene bir göç aldı. Buraya gelen biraz daha kentli nüfus Sarıyer'de göç etti bunu Bu yıllarda 99'da. Çünkü burası depreme en dayanıklı yer. 4. derecede Sarıyer etkilenme bölgesi. En son etkilenecek bölge Sarıyer ilçesi. O açıdan birçok İstanbul'un her yerinden 99 yılında ve sonrasında deprem sonrasında Sarıyer göç aldı. Ve en son bir biliyorsunuz bütün dünyada bir pandemi yaşadık. Ve Sarıyer orada da çok ciddi göç aldı. Çünkü Sarıyer'in ormanları, Sarıyer'in doğası, oksijeni bol Sarıyer'in. O açıdan buraya gene ciddi bir göç oldu Sarıyer'e. Bütün bu kesimleri ve Sarıyer'in, herkes Sarıyer'i şöyle baktığı zaman Emirgan sahil, işte Kireçburnu, Tarabya vesaire böyle eğlence merkezleri falan filan çok gelişmiş bir kesim zanneder. Ama Sarıyer'in 12 tane gecekondusu var. Bunu çoğu arkadaşımız bilmez. Sarıyer'de dışarıdan gelen arkadaşlarımız da bilmez. Yani şöyle baktığınız zaman Emirgan dediğiniz zaman Emirgan, Sütlüç vesaire sahil, Boyacıköy öyle zannederiz. Ama Emirgan'ın bir arka yüzü var. O arka yüzünde Anadolu'nun en ücra köşelerinde yoksulluk çeken insanlardan daha yoksulluk şartlarında yaşayan insanlarımız var. Bütün bu insanlar, bütün bu tezatlığı bir araya getirip toparlayıp ve bir yol bulmamız gerekiyor. Bir yön çizmemiz gerekiyor ki Sarıyer'i mutlu edelim, Sarıyer'i huzurlu edelim, Sarıyer'i daha olması gereken yere getirelim. Çünkü yani bakıyorsunuz dünyada eşi ve benzeri olmayan bir araç görüyorsunuz Sarıyer'de. Bir tanedir belki dünyada ama Sarıyer'de vardır. Yeniköy'de gider orada bakarsınız. Ama yanında hemen biraz ileri gittiğiniz zaman kağıt toplayan at arabasında insanlarınızı görürsünüz. Yine hemen villanın 10 milyon dolarlık vesaire falan filan büyük rakamlı bir villanın hemen bitişiğinde bakarsın iki göz odalı gecekonduda yaşayan insanlar vardır. İşte bütün bu tezatlığı ortadan kaldırarak önümüze bir yön çizmemiz lazım. Önümüze bir proje koymamız lazım. Bu çerçevede düşünmemiz lazım Sarıyer'i. Sarıyer'i özümsemek lazım. Sarıyer'i özümsedikten sonra işte Sarıyer Spor Kulübü geçmişte Balkan şampiyonu olmuş Sarıyer Spor Kulübü şu anda çok kötü bir durum. Oraya el atmamız lazım. Sarıyer Spor Kulübü, yani Sarıyer Belediyesiz Sarıyer Spor Kulübü olmaz. Olmamalı da. Sarıyer Spor Kulübü bir markadır. Geçmişte bu markalığını göstermiştir ve bugün de aynı değeri korumalıdır. Sarıyer Belediyesi Sarıyer Spor Kulübü'ne kaynak aktarmalıdır, kaynak yaratmalıdır. Bu noktada da çok ciddi çalışmalarımız olacak.
Burada en önemli sorunlardan bir tanesi de bu Sarıyerli birliktelik bilincinin oluştuktan sonra Sarıyer'in kentsel dönüşümle ilgili değil de aslında mülkiyet problemi var. O 70'li yıllarda, 60'lı yıllarda ben karşıyım. Yani hazine arazisine ev yapılmasına karşıyım. Ben yapmadım. Yani ben hazine arazisine ev yapmadım. Ama yapan arkadaşlarımıza da saygı duyuyorum. O dönemin şartları öyleydi. O dönem öyle gerekiyordu. O dönem Sarıyer'de İstinye Kibrit Fabrikası vardı, İstinye Tersanesi vardı, Kavel vardı. Burada insanlar çalıştırılması gerekiyordu. O zaman burası işçi kentiydi Sarıyer. O dönem insanlar buraya göç etti. Orada çalıştırıldılar ve göz yumuldu. Yani bu gecekondulara göz yumulurken burada birileri, buradan herkes faydalandı buradan. Küçük mafya türü insanlar arazi sattılar vatandaşlara. İnsanlar kollarındaki bileziklerini, evinde, kıyısındaki yastık altında neyi varsa onu yatırıp o arazileri aldılar. Para vererek aldı. Bedava oturmuyorlar orada. Belki kendileri gerçekten sosyal donatısı uygun olan, gerçekten şartlar uygun olan konforlu bir dairede bile oturabilirlerdi aynı parayla. Evet, oraya para verdiler, arsaya para verdiler bu arkadaşlarım, bu abilerimiz, bu büyüklerimiz. Devamında o sistemin bozukluğundan herkes faydalandı. Buraya tuğla satan müteahhit tuğlayı faturasız sattı. KDV kesmedi. Devlete vergi ödemedi. Çimento satıldı buraya. Çimento satan kişi, nalbur her neyse faturasız işlem yaptı. Demir satıldı, demir de fatura. Bu bozuk sistem, belediye zabıtası rüşvet veya başka bir şey aldı. Para yedi. Yani o dönemde bunların hepsi o sistemde, o toplumda yaşayan herkes bu bozuk düzenden faydalandı. Onun için o arkadaşlarımızın suçu değil o. Yani o arkadaşlarımız bir şekilde o gün şartlarda oraya geldiler, yerleştiler ve o arkadaşlarımıza sahip çıkmamız gerekiyor. Bu sorunu çözmemiz gerekiyor. Bu sorun nasıl çözülür? Bu sorun samimiyetle çözülür. Yıllardan beri bu işi izliyoruz, görüyoruz. Evet, Maslak'ta baktığınız zaman gökdelenlerimiz var. Buralarda çok Boğaz'da lüks yapılarımız var. Buranın imar problemleri, buranın emsal artışları, buranın plan tadilatları bir gecede büyükşehir belediyelerinden geçiyor. Ya 20 yıldır, 30 yıldır böyle. Bakın hep de gece yarıları geçer. Meclis toplantıları uzun sürer. Hep imar planları gelir Büyükşehir Belediyesi. %80'i Büyükşehir Belediyesi'nde imarla ilgilidir toplantıların. O bakarsınız, bu dönemi kastetmiyorum. Ekrem Başkan'ın dönemini kastetmiyorum. Yanlış anlamayın. Yani sistem böyle. Bakarsınız bir gecede Maslak'ta Soma'nın bilmem ne binasına İmar izni çıkmış, plan tadilatı yapılmış, emsal değeri arttırılmış veya başka bir binaya vesaire falan. Bunlar bir gecede yapılırken biz 15 yıldır, 20 yıldır Sarıyer'deki bu gecekondudaki oturan vatandaşlarımızın sorunlarını çözememişsek bizde bir problem vardır. Bizim yönetim tarzımızda bir problem vardır. Burada kimse benim sorunum değil, işte merkezi hükümettir, büyükşehirdir vesaire, Sarıyer Belediyesi değil. Herkes sorumludur. Sarıyer Belediye Başkanı bu işin lokomotifi olmak zorundadır. Bu işi çözmek zorundadır. 15 yıldır bir şey yapmak zorundasınız. Yani Sarıyer Belediyesi olarak bu hem bizim belediyemiz, Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediyesi, Şükrü Başkanım bizim abimiz, büyüğümüzdür. Sarıyer'de çok güzel şeyler yaptı ama eksiklerimiz vardır. Eksiklerimizi de biz tamamlayacağız. O noktada şey yapmamız lazım. Yine Sarıyer Belediyesi'nin bir yönetimsel sorunu var ya Sarıyer Belediyesi. Yani biz Sarıyer Belediyesi'ne geldiğimiz zaman Sarıyer Belediyesi'ni bürokratlarla değil, seçilmişlerle yöneteceğiz. Yani bir meclis üyesi Sarıyer'de 5000 oy alıyor. Bir tane meclis üyesi 5000 oyla seçiliyor. Anadolu'da 5000 oyla belediye başkanı seçiliyor. Bir meclis üyesini 5000 oyla oraya gönderiyorsunuz. Bütün elini kolunu bağlıyorsunuz. Yaptırım gücü yok. Oradaki bürokratların esiri oluyor bu arkadaşlar. Biz Sarıyer Belediyesi'ni seçilmiş, atanmışlarla değil, seçilmiş meclis üyeleriyle yöneteceğiz. Onlara aktif görevler vereceğiz. Onlar belediye başkanına yakın görevlerle donatılacak. Bu yönetimsel sorunu bir şekilde çözeceğiz. Bu geçmiş yıllarda da böyle, bizim dönemimizde de böyle oldu maalesef. Arzu etmediğimiz durumdur. Sarıyer Belediyesi dediğim gibi siyasi iradeyle yönetilecek. Ya siyasi irade oraya hakim olacak. Bürokratların esiri olmayacak siyasi irademiz. Yine bizim belediyemizde benim başkanı olduğum ve benim arkadaşlarımın, benim kadromun hakim olduğu belediyede Sarıyer'de devletin büyük yatırımlarında biz bu işin eğer Sarıyer'in çıkarlarına, Sarıyer'in doğasına, Sarıyer'in kültürüne uymuyorsa bu işin karşısında duracağız. Yürekli bir şekilde karşısında duracağız. Eğer şu gördüğünüz köprü, tamam, Yavuz Sultan Selim Köprü şu anda sisten gözükmüyor. Tabii ki köprü yapılacak ama 1 milyon ağaç kesilerek de yapılmayabilirdi bu köprü. Biz buna karşıyız. Köprünün yapılmasına, altyapının gelişmesine vesaire karşıyız. Eğer Sarıyer Belediyesi bu işlerde başkanı ve kadrosu dirayetli olursa o ağaçları kestirmeyebilirdi.
Ben ilçe başkanlığım döneminde o ağaçların kesilmemesi için birebir orada mücadele ettim. Sarıyer Belediye Başkanı o ağaçların kesilmemesi için gerekirse o iş makinelerinin önünde durabilirdi, durmalıydı. Yani onun önüne de yatmalıydı. Ve bu bir eylem değildir. Yani bunun teknik yerleri vardır, projenin yerleri vardır. Doğayı, coğrafyayı bozmadan bu yatırımlar yapılabilir. Yine bu noktada bizim çalışmalarımız olacak. Baktığınız zaman Sarıyer'in o kadar çok sorunlarımız var ki yani bunları söylemekle bitiremiyoruz. Yani maalesef Sarıyer Belediyesi'nde bizim dönemimizde Sarıyer Belediyesi'nin gayrimenkulleri satılmayacak. Sarıyer Belediyesi'nin gayrimenkulleri devlete de hibe edilmeyecek. Sarıyer Belediyesi devletten zengin değildir. Bir belediye devlete neden yani gayrimenkullerini hibe eder ki? Ben bunu anlamıyorum gerçekten. Zorlanıyorum bunu. Arkadaşlarıma da soruyorum zaman zaman. Yani parti içerisinde örgüt toplantılarında da soruyorum, cevap alamıyorum. Yani bir belediye, bir ilçe belediyesi.
Hibeler bilabedel mi oluyor başkanım?
Efendim?
Hibeler bilabedel mi oluyor? Yani takas usulü.
Ben onu tabii detayını bilmiyorum ama bunun doğru olmadığını ben çünkü Sarıyer Belediyesi'nde o kadar çok alan var ki hükümetin, merkezi hükümetin gider orada herhangi bir yatırım yapabilir, herhangi binasını yapabilir, milli eğitime bina yapabilir, işte İçişleri Bakanlığı'nın emniyete bina yapabilir veya hastane yapabilir.
Sigorta borçlarına karşı.
Biz neden Sarıyer Belediyesi'nin gayrimenkullerini hükümetin birimlerinin kullanımına veriyoruz ki? Elzem bir şey varsa, acil bir şey varsa verilebilir ama Sarıyer Belediyesi'nin binalarında, Sarıyer Belediyesi gayrimenkullerinde Sarıyerlilere sosyal konut yapmalısınız. Sarıyer bir üniversite kenti. Sarıyer'de 6 tane Koç Üniversitesi, Boğaziçi Üniversitesi dünya sıralamasına girmiş. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde şu anda giremiyorlar da ilk 500'e girmiş dünyada üniversitelerimiz var. Daha sonra gelen yeni üniversite, özel üniversiteler var. Burası bir yurt merkezi. Bu kadar yani yeri olan bir Sarıyer'de bir sadece kız öğrenci yurdumuz var Bahçeköy'de. Çok yetersiz 250 kişilik kapasiteli. Burada 1000 kişilik, 2000 kişi, 3000 kişilik değişik değişik yörelerde butik yurtlar yapmalısınız. Ve bunu belediyenin gayrimenkullerinde yapabilirsiniz. Yani bunun üzerinde yapmalısınız. Devletin Sarıyer Belediyesi'nin gayrimenkulüne ihtiyacı olmaması gerekir.
Biz devletten büyük değiliz. Yani bunu bir şekilde çözmek lazım. Ve Sarıyer, ben meclis üyeliği olduğum dönemde de mülklerin satılmasına hep karşı çıkmışımdır. Bakarsınız kayıtlara, görürsünüz, araştırırsınız. Siz zaten bu işler birisi aday olduğu zaman her şeyini araştırıyorsunuz. Benim de her şeyimi araştırın. Ticaretimi vesairemi, geçmişte ne yaptığıma da bir bakın meclis üyelerinde. Yeniköy Spor Kulübü'nün yanında küçücük bir yer satılmasın diye ben meclise ayağa kaldırdım. Yani Yeniköy Spor Kulübü'ne orası verilsin, satılmasın diye. Hemen Yeniköy Spor'un kafesinin yanında. Bu mülklerin yani satılmasına karşıyım. Son zamanlarda da artıyor, görüyorum. Yani bu konuda meclis üyelerinin, belediye başkanının bunun doğru bir şey olmadığını buradan kendilerine söylemek istiyorum. Bunun gibi çok şey var. Çok konuşacağımız, çok dertleşeceğimiz konular var. Kilyos Turban Tesisleri. Biliyorsunuz 99 yılında rahmetli Başbakanımız Bülent Ecevit döneminde Kilyos'taki turban tesisleri bizim gayretlerimizle, o zaman Yüksel Yalova Devlet Bakanı, özelleştirmeden sorumlu Devlet Bakanı'ydı. Sedat Başkan'la birlikte, Sedat Özsoy'la birlikte biz Kilyos tesislerini Sarıyer Belediyesi'ne kazandırdık. Ama orada bir şerh var. Diyor ki sosyal amaçlı kullanabilirsiniz. Satamazsınız, devredemezsiniz. Sosyal amaçlı kullanabilirsiniz diyor. Ve burada maalesef Sarıyer'in halkı şu anda ücretsiz Kilyos tesislerini kullanamıyor. Bizim dönemimizde Sarıyerlilik bilincine bağlı olarak Sarıyer'de oturan arkadaşlarımız Kilyos sosyal tesislerinden ve Kilyos plajından ücretsiz faydalanabilecek. Sarıyerliler bütün arkadaşlarımıza kart çıkaracağız ama Sarıyer'in dışından gelenlerden de belli bir miktar ücret alacağız. Cüzi bir ücret alacağız.
120 lira Sayın Başkanım giriş.
Efendim?
Kilyos'a giriş 120 lira.
Evet, bu olmayacak. Sıfır.